Arkadaşlar hepinize selam. Ben <laughs> şimdi ilk önce hangi küpümden başlasak? Şu yeniden başlayalım. Bu yeni F markalı. Gimsa'dan aldım. <laughs> Bu arada salladım F markasını. Bakalım herhangi bir yazı yazıyor mu üçgen küpün üzerindeki gibi, yazmıyor. Neyse, F markalı küpü de koyalım. Şimdi K markalı küp. Ee, böyle çevirmeler yapabiliyorsunuz. Patates. Şurası hatalı oluyor böyle yaptığınızda. Bu bir C hatası. Peki bunu çevirirsek, bunu da böyle. Böyle de çevirirsek garip bukları girer. Neyse olsun oldu. Ama pil azaldı, yüzde olmuş şarjım. Şimdi F markalı dört kere dörde geçelim. Bunu iki kere iki gibi karıştırıp çözebiliyorsunuz. Ama küpümüz zor dönüyor. Hemen şöyle küp yalayayım. <laughs> Arkadaşlar takım çarkı bu. Eksik parçası şura. Hmm. Şuradan anlayabilirsin, çok yaklaştı. Hmm, bye bye. Bye bye, video bitiyor. Şaka şaka bitmiyor. Burada kandırmacılar olursa insan daha azını izler. Şöyle çevirelim hemen. Şöyle kardeşimin saçını çek şeklini yaptım. Şimdi ben bunu düzelteceğim. Videoya baktığım için yanlış oluyor. Şu ortaya çevirsem ama videoya baktığım için yapamam. Şöyle şuraya bakayım. Şuraya. <laughs> Şimdi Megaminx'e bakalım. Bu kurulan küpüm dünün kurulmuştu. Evet, ne çalışıyor? Bu parça griymiş ya.
Neyse yeni küpe geçelim. Hmm, her şeyleri yanlış. Şimdi sticker size önce göstermek istiyor. Bu arada şu ortaları düzelteyim. Neyi yapmışsam buradan geçiyorum. Tamam. Böyle çevirmem lazım. Telefon biraz beyinsiz olduğu için yanlış gösteriyor. Şimdi arkadaşlar hepinize selam. Ben Feritet. Şaka şaka Aras. Şaka şaka bari şaka şaka. <laughs> otuz bir dakika kırk yedi saniyelerde. Neyse onu boş ver. Ben burada kandıracağım sizi. Küp çözme süren. Şaka şaka. Öyle kandırmaca yok. otuz bir buçuk dakikalık Feritet istedim. Birazdan bakarım ve yorumları yazarım belki. Siz de görürsünüz belki. Ee, burada bu video beş dakika olacak. Tam beş dakika. Ee, neyse son küpümüze geçiyoruz. Son küp olduğunu anlayabilirsin. Hükmen sepet terse çevriliyor. Ya bekle. Şimdi bu son küpüm. İşte beyazı tamamladım. Beyaz havuzu böyle. Ve gitgide koyulaşan görün.